Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün boncuk dizmesi modeli ile geldim. Modelimiz böyle çok da ağır olmayan güzel bir model. Şu kısmı göstereceğim arkadaşlar. Bunu bir arkadaşım yapmış. Boncuk dizmesini sizinle paylaşmak istedim. O da ödünç verdi. Bu şekilde modelimiz. İplerimiz böyle ince bir ip. Boncuk iğnemiz. Bu şekilde de kum boncuklarımız var. Modelimizin yapılışına geçelim. Bakalım şöyle birazcık kalmıştı şuradan. Evet, şuradaki dağımızın boncuk dizmesi kalmış. Onu sizinle paylaşmak istedim. Şöyle ipimi iğneme taktım. Arkadaşlar buradan 10 tane şöyle bir yakınlaştıralım. Şuradan bir 10 tane zürafa alacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11. Bu şekilde ipimi buraya takacağım. Şöyle ikili bir düğüm atalım, sağlam olsun. Şu fazlalığı da alalım. Acaba şöyle daha mı net görünür? Net görünmesi açısından. 11 tane zürafa almıştık arkadaşlar. Şuradakine bir giriş yapıyoruz. 2 boncuk alıyoruz. 2 tane daha. Bir tane ip atlayıp diğerinin altından iğnemi geçiriyorum. Yanındaki kutucuğa giriş yapıyorum. Şöyle terslemesine buraya giriş yaptım. Yine iki boncuk alıyorum. İki tane daha. 6 tane toplamda alıyorum. Bir kutucuk bırakıp, yani pardon, bir bırakıp diğerinin altından geçiriyorum. Şimdi de yaptığımız boncukların içinden iğnemle geçiyorum.
Bu şekilde iğnemi geçirdim. Şimdi bu kaymalı olacağı için şuradaki kutucuğuma iğnemi sabitliyorum. Şuradaki değil de şöyle biraz kaydırmalıdır bu. Yine aynı şekilde biri bırakıp ikincisinden geçiriyorum. Şu ipi değil de şuradan altından geçiriyorum iğnemi. Bu arada böyle bir şey yapacaksınız. Şu bantlar inanılmaz kolaylaştırıyor işi. Herhangi bir yapışkan bandı elinize sarıp boncuklara daldırabilirsiniz. Yine aynı şekilde bir tane kaydırmalı yuvaya giriş yaptım. Evet, fark ettiyseniz her sırasında şöyle kaydırmalı oluyor. Yine aynı şekilde boncuklarımın içerisinden iğne ile geçiyorum. Bir kere daha şuradaki kutucuğa giriş yaptım. Buradaki değil de hemen hizasındaki değil de bir tane kaydırmalı olarak yapıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle 1, 2, 3, 4 sıra oldu. Şimdi tekrardan içinden giriş yaptım. Şimdi şunun tam hizasına gelecek şekilde buradaki kutucuğuma giriş yapıyorum. Devam ediyorum. Yine 6 tane boncuk ekledikten sonra boncuklarımın içerisinden ipimle geçiyorum. Şöyle burada küçük bir kutucuk yapacağız. Önce onu yapalım. Şöyle bir kutucuk arada bırakıp ikinci kutuya giriş yapıyorum.
Sadece iki tane yapıyorum burada. Aynı hizasındaki kutucuğa tekrar giriş yaptım. Şöyle biraz burayı sıkalım, açılma olmasın diye. Yine buradan şuradaki aynı şekilde kaydırmalı giriş yapıyorum. Arkadan tabi ipimi aynen bu şekilde. Bakın bu hizasındaki değil de şuradaki kutucuğa attım. Yine kaydırmalı bu şekilde boncuklarımızı dizeceğiz. Modelimiz yapımı güzel, zevkli, hoş bir model. Maalesef şuradaki dağlarımızı yapma fırsatım olmadı. Yine aynı şekilde boncuklarımızın içerisinden geçiyorum. Şöyle yine kaydırmalı şuradaki kutucuğuma atıyorum. Yine şöyle boncuklarımızın içerisinde her seferinde zaten böyle yapmak zorundayız ki daha sağlam olsun. Yine aynı şekilde kaydırmalı şuradaki giriş yapıyorum. İki boncuk alıyorum. Bu da 4 sıra olduktan sonra bunu da bitiriyoruz.
Şöyle boncukların içerisinden geçiyorum. Bazı boncuklar dar olduğu için bazen biraz zorlanabiliyoruz. Yine bunun aynı hizasında şöyle iki boncuk ekliyorum. Şöyle bir boncuk almışım. Bunu iki tane yapmam lazım. Onu açtım. Bir boncuk daha aldım. Aynı şekilde boncukların içerisinden geçiyorum. Şöyle buradan yuvaya giriş yapıyorum. Buradaki boncukların üzerinden de geçiyorum. Şöyle ipimi arkaya atıyorum. Buraya sabitliyorum. Modelimiz bitti. Şöyle şunu takıldı. Ben iki defa atıyorum ipimi sağlam olsun diye. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde oluyor. Modelimiz gerçekten çok güzel bir model. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.